Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal etkileşimli türev fasikülünde arkadaşlar birinci bölümün sıra sende testindeyiz. Gelin çözümlerimize başlayalım. Hemen sahnemizi çevirdik ve birinci soru karşımızda. Bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyonun eksi 2 4 aralığındaki ortalama değişim hızına bakacağız. Peki canlarım, önce bir formülü hatırlayalım. AB aralığındaki ortalama değişim hızı FB eksi FA bölü tabii ki B eksi A şeklinde bulunuyordu. O zaman bana lazım olan bilgiler F4 değeri lazım. Bir de F eksi 2 değeri lazım. 4 yazarsan karesi 16 artı 7'den 23 geldi. Eksi 2 yazarsan eksi 2'nin karesi ne yapar? Tabii ki 4 yapar. 4 artı 7'den burası da 11 geldi. Şimdi bu değerleri gelin burada yerine yazalım. O zaman güzel insan formül şöyle oldu. F4 eksi F eksi 2 bölü 4 eksi eksi 2. Mantık buydu. O zaman canlarım F4'ü yazdım. 23. F eksi 2 11. Sonra geldim buraya artıyı çevirdim. 6 oldu burası. O zaman 23'ten 11 çıktı. 12 bölü 6'dan cevap da 2 geldi. Birinci sorumuz böylelikle 2 çıktı. Şimdi geçersek ikinci soruya. Yine aynı şekilde bir grafik üzerinde işlem var. Bu sefer ortalama değişim hızımızın sonucu verilmiş. Bizden 12'nin görüntüsü isteniyor. Peki arkadaşlar hemen yine formülü yazdım. Burası F12 eksi, geldik buraya. Ne yazacağız tabii ki F eksi 4 bölü canlarım burası 12 eksi eksi 4 yaptı. Peki güzel insanlar bunun sonucu eksi 3 bölü 4'müş. Şimdi F12'yi sorudan da gördüğüm gibi kaç geldi? K geldi. Onu geldim hemen burada yerine yazdım. Peki eksi 4'ün sonucu yukarı çıktım kaç çıktı? 8. Onu da geldim yazdım. O zaman burası K eksi 8 bölü 12. Şu eksi eksiyi artıya çevirdi. 16 yaptı burası. Eksi 3 bölü 4. Şimdi güzel insanlar 4 ile 16 sadeleşir. Burada 4 kalır. Peki 4 çarpı eksi 3 eksi 12 yapar. K eksi 8 eşittir eksi 12 ise K buradan kaç geldi? Eksi 4 geldi. Mevzu bu. Şimdi geldim 3. soruma. Burada hatırlıyorsanız sanki konu anlatım kısmında bunu bir fonksiyonmuş gibi düşünebilirsiniz demiştim. Bak ben bunu fx şeklinde düşünebilirim. Yani 2x kare artı x fonksiyonunun 1 ve 5. saniyeler arasındaki ortalama değişim hızı nedir? Yani şöyle yapacaksın arkadaşım. İlk iki sorudaki gibi F5 yazdım. Eksi F1 bölü 5 eksi 1 şeklinde yazabilirim. 5 yazarsan 25. 2 ile çarptın. Ne oldu güzel insan? Tabii ki 50 oldu burası. Sonra bir de 5 ile toplarsam 55 çıktı. Sonra F1'e bakacağım. 1 yazdım mı? 2 çarpı 1'den 2 artı 1. Burası ne oldu? 3 geldi. Sonuç olarak 55 eksi 3 bölü 4 yani 52 bölü 4'ten cevabım 13 çıktı güzel insanlar. Mantığı bu. Lütfen ama lütfen bunları çok ama çok iyi bir şekilde kavrayın. Geldik hemen dördüncü sorumuza. Bakın soruda anlık kelimesi geçiyorsa işin içine bil ki artık türev girmiştir. Şimdi 3. saniyedeki anındaki anlık değişimi. Peki arkadaşlar bakın burada ne yapacağız? Tabii ki saatmiş, ben bunu saniye söyledim, kusura bakmayın. Hep alışıyoruz ya böyle saniye saniye. Burada saatmiş. Onu bir düzelttim hemen. Şimdi canlarım burada aslında bizden istenen şey 3 noktasındaki türev değeri. Şimdi ama hocam biz daha türev alma kurallarını bilmiyoruz. Bilenler öyle yapsın. Onlar için hemen hızlıca göstereyim. 2'yi başa attım. Üstünü bir azalttım. Burası 1 oldu. T'nin türevi de tabii ki bura 1 olduğu için 1 başa geldi. Üstünü bir azalttın. O zaman buranın sonucu 2t artı 1 çıktı. 3 yazarsam da cevap 7 geldi. Bu pratik yoluydu. Uzun yol hemen limit t dediğin ifade 3'e giderken burada payda da t eksi 3 yazıyordum. Burası st eksi s3'tü. Bunu böyle bileceksin. Peki canlarım, st zaten kendisi kural olarak verilmiş. T kare artı t. S3'e bakalım. 3'ün karesi ne yapar? 9 artı 3'ten 12. Şurası eksi 12 geldi. Yani üst taraf t kare artı t eksi 12 çıktı. Ben bunu t'ye t yazdım. Artı 4'e eksi 3 yazdım. Çarpanlara ayırdım. Yani üst taraf t artı 4 çarpı t eksi 3. Alt tarafta da t eksi 3'üm geldi. Canlarım bunlar birbirini götürdü. T yerine de 3 yazacakmışım. O zaman 4 artı 3'ten cevabın 7 çıkar. Burada da zaten ben 7 bulmuştum. İkisi de aynı yere geliyor. Ama türev biliyorsan anlık kavramını duyduğun an oradan yapabilirsin. Geldik 5. sorumuza. Şimdi canlarım, ciğerlerim, güzel insanlar. Bakın biz size türevin tanımını öğrettik. Türevin tanımı mesela burada şu an var. Limit x dediğin ifade x sıfıra giderken Fx, iyi izleyin beni. Eksi fx0 bölü x eksi x0. Bu ne demekti arkadaşım? Bu f türev x0 demekti hocam. Burada o var mı ki? Var tabi bak. Şimdi izle, limit x dediğin ifade sıfıra giderken fx eksi f0 bölü x eksi 0. Bak bunun aynısı. Parantez niye koydum? Şundan dolayı. Burayı bir x parantezine alsanıza. Ne geldi? X artı 2 geldi. Bunu kullanıyorum. Bak burada kullandım. Şuradaki maviye boyadığım yeri kullanmıyorum. Onu da ne yapacağım? Yanına geleceğim. Şöyle hemen yazacağım. Tamam. Şimdi canlarım şu kırmızı paranteze aldığım yer aslında türevin tanımından f türev kaça eşit? Sıfıra gittiği için f türev 0. Şimdi geldim buraya. X gördüğüm yere 0 yazarsam yanında da bir tane 1 bölü 2 geldi. F türev 0 4 ise 4 çarpı 1 bölü 2'den cevap 4 bölü 2'den 2 geldi. Mantık bu. Şimdi geldim buraya. Arkadaşlar bu soru gerçekten zor bir soru. Bak gerçekten zor bir soru. Ama seninle birlikte kademe kademe gideceğim. Şimdi şu ifadeyi sanki yukarıdaymış gibi düşünelim. Yani limit h dediğin ifade sıfıra gitseydi. Burası f h artı 2 eksi f2 bölü şuraya geldin h yazdığın zaman bu türevin tanımından dolayı buydu. Şimdi hocam ben bunu ters çevirsem hemen şöyle yazsam, yani nasıl olacak burası hocam? Hemen şöyle yazsak güzel insanlar. F h artı 2 eksi f2 neye eşit oldu? Tabii ki 1 bölü f türev 2'ye eşit oldu. Sen bunu ters çevirirsen diğer tarafı da ters çevirmek zorundasın. Şimdi ben bu ifadeyi geldim hemen burada bir operasyonla düzenliyorum. Burası h bölü geldik güzel insanlar. F h artı 2 eksi f2 yazdım. Hocam şurasını h parantezine alırsan h artı 3'ü yazmadınız. Hemen geldim onu da buraya yazdım. Bunun sonucu 12'ymiş. Güzel insan, buranın sonucu 1 bölü f türev 2. Yani benim şu paranteze aldığım yer 1 bölü f türev 2. Peki bura ne olacak? Bu h gitmedi. Canım benim h sıfıra gidiyor ya. Onu gel direkt buraya yaz. Parantezin içinde dışında olmasının bir önemi yok. O zaman yazarsam burası da 3 gelir. Geldik hemen f türev 2 buradan ne gelecek tabii ki? 1 bölü 4 gelecek. Nasıl yaptın hocam? Şunu yukarı gönderdim. 12'yi aşağı gönderdim. 3 bölü 12 de 1 bölü 4 yapar.
Mevzu bu şekilde. Hemen sahnemizi değiştirdik. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.